Bugün size kardiyovasküler hastalıklarda beslenme tedavisini anlatmak istiyorum. Kardiyovasküler hastalıklar dediğimiz, yani kalp damar hastalıkları, vücutta kalbi veya tüm damarlardan birisini birkaçını tutabilen rahatsızlıklara denir. Buna kolesterol yüksekliğine de, varisi de veya tansiyon, yüksek tansiyonu da örnek verebiliriz. Kardiyovasküler hastalıklar yaş, cinsiyet, etnik kökene bağlı olmakla birlikte yüksek stres, az uyku, sağlıksız beslenme ve bunun etkisi olarak yüksek kilo, düşük fiziksel aktivite, fazla sigara, fazla alkol tüketimi de kardiyovasküler hastalıklar için temel etmenlerdir aslında. Ve üzücü haber, bu kadar bizim elimizde olan, bu kadar kontrolümüzde olan etmenlere rağmen kardiyovasküler hastalıklar bulaşıcı olmayan hastalıklara bağlı ölümlerin, yani kısacası ölümlerin neredeyse yüzde ellisinden sorumludur. Baktığınızda iki bin on iki yılında on yedi milyon ölümün yedi buçuk milyonu kalp krizinden, altı milyonu, yaklaşık altı milyonu da inmeden dolayı meydana gelmiştir. Bu çok üzücü bir haber çünkü, e, sağlıklı beslenmeyi de sağlayabiliriz, fiziksel aktiviteyi de arttırabiliriz, keza uyku saatlerimizi de düzenleyebiliriz. Buna rağmen çok ciddi şekilde ölüme yol açıyor ve kötü, daha da kötü bir haber, bu ölüm oranı gitgide artmakta. Peki biz bunun önüne nasıl geçebiliriz? Baktığımızda etkinliği kanıtlanmış DASH diyetini biz kardiyovasküler hastalıkların tedavisinde etkin olarak kullanıyoruz kliniğimizde. DASH diyeti ise temel olarak sodyumu azaltıp, yani tuzu azaltıp bununla ters etki olarak çalışabilen magnezyum, potasyumu arttırmaya yönelik bir diyet türüdür. Yine temel prensibi doymuş yağları azaltalım, tahılları, sebze, meyveyi arttıralım. Yağlara dikkat edelim. Daha çok zeytinyağı, bitkisel yağları tercih edelim. Et ve süt ürünlerine dikkat edelim tarzında düşünülmüş bir diyet türüdür. Daha kişiselleştirecek olursam diyeti, belki evinizde uygulamak istersiniz. Biraz hayatınıza bu diyeti adapte etmek istersiniz. Şu şekilde başlayalım. Günlük iki bin kalorilik bir diyetin yaklaşık dört beş porsiyonu meyve, dört beş porsiyonu sebzeden gelmektedir. Meyve için bir avuç içi kadar meyve, belki bir yarısı gibi düşünebilirsiniz daha genel bir tarif verecek olursam. Sebze için de yaklaşık dört yemek kaşığı sebze gibi düşünebilirsiniz. Tahıllardan gelecek porsiyon oranı günlük altı sekiz kadar olmalıdır. Tahıllar için de bir dilim ekmek, esmer ekmek de bizim için bir porsiyon tahıldır.
iki üç yemek kaşığı bulgur da bizim için bir tahıl grubudur. Günlük süt ve, e, süt ürünleri yaklaşık olarak günde iki üç porsiyon olarak tercih edilebilir. Süt ürünlerinde burada tabii ki biz biraz daha genel konuşuyoruz ama kan tahlillerine bakılıp değerlendirildiğinde kolesterol seviyeleri aşırı yüksekse belki yarım yağlıya da çekilebilir bu ürünler. Çok yağlı işte ezine peynirleri, o lezzetli olanlar değil ama daha sade peynirlere yönelinebilir. Ee, yine aynı şekilde doymuş yağlar veya genel yağ gruplarına günde iki üç porsiyon kadar diyetimizde yer verebiliyoruz. Yani tereyağını artık hayatımızdan çıkarıyoruz, e, hiçbir şey yemeyelim gibi bir diyet türü değil, daha kontrollü. Çünkü daha tedaviye yönelik, önlemeye değil, daha tedaviye yönelik bir diyet türüdür. Sonuçlar gerçekleştikten sonra kolesterolünüz L D L dediğimiz lanet diye aklınızda kalabilir. Kötü kolesterolün yüksekliğinde veya kontrole alınamayan bir tansiyon yüksekliğinde biz bu diyet türünü uyguluyoruz. Bunu yaptığınızda direkt önler diyemiyoruz. Daha hayatınıza uygun bir diyet türüne normalde yer verebilirsiniz. Ama bu tamamen tedaviye yönelik bir diyet türü. Yine aynı şekilde et ürünlerine de daha çok yağsız etler tercih edelim diyoruz. Yağlarını ayıralım diyoruz ve günde yaklaşık altı yumurta büyüklüğü kadar et, hindi, tavuk gibi protein gruplarını tercih edebilirsiniz. En önemli durum ise, e, tuz grubu. Tuzu yaklaşık günlük iki bin üç yüz miligram ile, yani bir çay kaşığı kadar tuz ile sınırlıyoruz. Ama, e, çok fazla turşu da tüketmek tuz tüketimini, sodyum tüketimini arttırır. Paketli gıdaları keza tüketmek. Çünkü Çin tuzu içerebilir paketli gıdalar. Hamur kabartma tuzu içeren gıdalarda yine sodyum oranı yüksek gıdalardır. Bunları ciddi şekilde sınırlamak gerekir. Yine eklenti şekerli paketli ürünleri de bir süre hayatımızdan ciddi şekilde uzaklaştırmamızı bekliyoruz. DASH diyeti totalde baktığımızda yararlarına gelecek olursak kilo vermeye yardımcı olur. Metabolik sendrom riskini azaltır ve bizim için en önemlisi kan basıncını yani tansiyonu düzenlemeye yardımcı olur. Son olarak genel bir toparlayacak olursam, doktor tarafından konulmuş bir rahatsızlık, bir tanı varsa tedavisinde bu diyetle biz desteklemeye yardımcı oluyoruz. Ama önlemede yine Akdeniz diyetini tercih edebilir ya da hayatınıza hangi diyet uygunsa ve bu sağlıklı bir kiloya, sağlıklı bir kan değer grubuna sizi alıyorsa onu da sürdürmeye devam edebiliriz.